Çikolatalı cheesecake yaparken peynir seçimi, yani labne peyniri kullandık. Dilerseniz mascarpone peyniri kullanabilirsiniz veya ikisini karışık yarı yarıya da kullanabilirsiniz. Peyniri ve kremayı çok fazla çırpmamamız gerekiyor. Yumurta, krema ve şekeri şeker eriyene kadar çırptık. Peynirimizi de biraz karıştırıp ilave edersek daha pürüzsüz bir kıvam elde ederiz. Kullanacağımız çikolata bir sütlü çikolata kullandık. Damak zevkinize göre dilediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Beyaz çikolata, çilekli çikolata gibi. Cheesecake'inizin rengini de değiştirebilirsiniz. Çikolatayı eritirken dikkat etmemiz gereken konulardan birisi suyun üzerine bir kap oturtturup onun içinde eritmek. Yani benmari usulü eritmek önemli. Çünkü çikolata yüksek ısıda yanacaktır. Çikolatanın yanmaması için düşük ısıda yavaş yavaş erimesi gerekiyor ve arada sırada karıştırmamız gerekli. Fırında pişirirken cheesecake'imizi ilk önce yüz yirmi derecede yetmiş dakika pişirdik. Daha sonra fırın ısımızı yüz elli dereceye alıp kırk dakika daha pişiriyoruz. Bu aşamada içerisine, fırının içine de bir e, su kabı koymamız gerekiyor. Yani bu da fırının nemli kalmasını sağlayacaktır. Cheesecake'imizin yanmasını engelleyecektir. Fırında piştikten sonra ilk önce oda sıcaklığında, yani dışarıda cheesecake'imizi soğutacağız. Ee, soğuduktan sonra buzdolabında altı ila sekiz saat veya bu bir gün de bekletebilirsiniz. Ee, iyice sertleşip katılaşmasını sağlayacağız cheesecake'imizin. Ee, bu esnada sosunu dilerseniz buzdolabına atmadan önce üzerine döküp o şekilde de dondurabilirsiniz. Yani cheesecake'inizi soğutabilirsiniz. Dilerseniz servis esnasında hafif ılık olarak da çikolata sosunuzu ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.